Ahirette dünyadaki eşimi istemiyorum. Ha, seni, sana bunu söyleten ne? Dünyadaki bir takım meseleler. Dünyadaki aklınla, dünyadaki düşüncelerinle söylüyorsun. Halbuki cennette bunlar olmayacak. Halbuki cennette gayet mülayim. Herkes ne olacak? Herkes kibar, herkes nazik, herkes centilmen. Böyle olacak. Ha diyelim ki efendim diyor mesela, e, ben onun tipini beğenmiyorum diyor mesela, öyle mi? Bakın bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İnne fil cenneti sukan. Muhakkak cennet, cennetliklerin bir çarşısı, bir toplanma yeri vardır. Ye'tûnehâ kulle cumatin, her cuma gelirler oraya. Her hafta oraya gelirler. Orada toplanırlar. Fetehubbu rihu şimal ve kuzey rüzgarı eser. Derken orada kuzey rüzgarı. Tabi yani cennet kokuları efendim getiren, üfleyen bir rüzgar. O rüzgar gelince fetahtu fî vucuhihim ve thiyâbihim. O rüzgar onların yüzlerini, elbiselerini adeta okşar. Öyle bir rüzgar geliyor ki tatlı bir esinti. Yüzlerini okşuyor. Efendim elbiselerini adeta okşuyor. Feyezdâdûne husnen ve cemalen. Bunun üzerine onların hüsünleri, cemalleri artıyor. Yani çarşıya gittiler, güzelleşiyorlar orada. O rüzgar, o güzellik rüzgarı, he, ameliyata gerek yok. Estetik ameliyatlara bıçak altına yatmaya gerek yok. Bak görüyor musun? Yani sende o istek, o his, o duygular dünyada var ya, Allah fıtratı tağyire müsaade etmemiş dünyada. Estetik ameliyat yaptırmana müsaade etmiyor. Ama senin o isteğini sakla. He? Sıkıntıya girme, acı çekme. Paran da cebinde kalsın. Bu işi ahirete bırak. Ahirette bu iş var. Ahirette güzelleşeceğim, merak etme. Dünyada da demiyor musun zaten mühim olan iç güzelliği? Evet. Önemli olan maneviyattır. Önemli olan efendim ruh güzelliğidir. Ha, Allah-u Teala bir bedene ruhunu koymuş. Bu kalıp içinde devam edeceğiz. Bu da bir imtihan. Hani demiş ya burnunu biraz efendim temelin uzun görmüş de gülünce demiş ustasını mı beğenmedin demiş. Ya yapan Allah Celle Celaluhu. Ama ahirette de ne yapacak? Allah böyle bir imkan sunacak. Böyle bir imkan lütfedecek. Demek o rüzgar esiyor. Feyezdâdûne husnen ve cemalen. Onların hüsünleri ve güzellikleri de ziyadeleşiyor. Feyerciûne ilâ ehlihim. Ve tabii ehline dönüyorlar. Efendim çarşıda toplandılar, tekrar döndüler. Ne, ne oldukları halde dönüyorlar? Ve kad izdâdû husnen ve cemalen. Yani güzellikleri ve cemalleri efendim ziyadeleşmiş bir şekilde. Güzelleşmişler, karizmaları artmış, yakışıklılar, güzeller. Ne yapıyorlar? O şekilde geliyorlar. Feyekûlü lehum ehluhum. Onların ehli ona, onlara diyor ki vallahi lekad izdettum husnen ve cemalen. Allah'a yemin olsun ki sizin güzelliğiniz artmış. Yani hayran kaldım, ne kadar güzelleşmişsin. Ne kadar yakışıklı olmuşsun. Ne kadar karizmatik olmuşsun. Neyse artık yani. He? İşte o dönüşte bakın efendim e, ailesine dönüyor. Ailesi de e, bunun farkında ve onlar böyle diyorlar. Bunun üzerine feyekulun ve entum vallahi, yani o gelenler de diyorlar ki ailelerine vallahi lekad istettum ba'dena husnen ve cemalen. Onlar da yeminle Allah'a yemin olsun, kasem olsun ki bizden ayrıldıktan sonra sizin de güzelliğiniz artmış diyorlar. Sadece onların değil, ailelerinin de güzelliklerinin arttığını ne yapıyor? Beyan ediyor. Güzellikler artıyor, efendim sevgiler artıyor, aşk, muhabbet bunlar daha çok ziyadeleşiyor. Yani cennet böyle bir yer. İşte bak orada var. Orada güzelleşmek var. Tipini beğenmedim diye bir şey yok. Hangi tipi beğeniyorsun? Şöyle olsa öyle oluyor işte. Zira başka bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte buyuruyor. Yani cennette bir çarşı vardır ki buyuruyor. Ancak orada ne alış ne de satış yoktur. Alışveriş yok. Ne var? İlla sure miner ricali ve nisa. Erkek ve kadın suretleri var diyor. Orada erkek ve kadın suretleri var. He? Arzu ettiği surete girerler diyor. Hangisini istiyorsun? Şu surete mi girmek istiyorsun? O surete girebiliyorsun. Veya şu surete girmek istiyorsun. O surete girebiliyorsun. İstediğin surete girme fırsatını, imkanı Allah-u Teala lütfediyor. Tirmizi'de geçen hadis-i şerifte bunu böylece beyan ediyor. Az önce okuduğumuz hadiste gene Müslim'de geçen bir hadis-i şerifti. Dolayısıyla yani Cennette sıkıntı yok. Cennette problem yok. Cennette ben onun huyunu beğenmedim, bunun tipini beğenmedim, bunun efendim ahlakı şöyle, efendim zafiyetleri böyle. Bunların hepsi artık nedir? Dünyadadır. Dünyada Mevla bize nefis vermiş. Mevla bize şehvet vermiş. Hayvani ihtiraslar var, arzular var. Dolayısıyla harama meyil var, isyanlara, günahlara merak var. E böyle olunca da bunlar nedir? İmtihandır. İşte Mevla böyle bir nefis veriyor ama böyle de bir cenneti bize hazırlıyor, duyuruyor, buyuruyor ve işte bu cennetlere kavuşmak için, ulaşmak için çalışın diyor. Onun için dünyada bunlarla güzelleşmek için diyetler, sıkıntılar, ameliyatlar. He? Şimdi herkes uğraşmıyor mu yani? Ya botokslar yaptırıyor, kırışıklıklarını gidermeye çalışıyor, estetik ameliyatlar. Bunlarla uğraşma. Bunlarla uğraşma. Sıkıntıya da girme. O kadar acı da çekme. Paran da cebinde kalsın. Bak bunların hepsi çok daha efendim fevkaladenin fevkinde bir şekilde Allah ahirette nasip edecek. Cennette demek gideceksin çarşıya, istediğin surete girebileceksin. İstediğin şekle şemale bürüneceksin. Ha bu nedir tabii? Sadece sıfat, vasıf olarak değişiyorsun yani. Yoksa zati olarak aynısın. Hani bir süslersin, püslersin, makyaj yaparsın, tezyin edersin. Hani bayağı bir dünyada bile bir makyajla bayağı bir adam değişiyor yani. Ama şahıs gene aynı şahıs. Heh, bunu da öyle anla. Yani sen tamamen değişmiyorsun. Şahıs aynı şahıs. Gene o cennet ehli. Yine Ahmetse Ahmet, Mehmetse Mehmet, Fatma ise Fatma, Ayşe ise Ayşe neyse. Ama sureti o efendim e, cennetteki suretlerden arzu ettiğine demek ki girebiliyor kıymetli kardeşlerim. Yani cennette eşimi şundan dolayı istemiyorum diyebileceğin bir argüman yok, bir sebep yok. Bize düşen imanla yaşamak, İmanla ruhumuzu teslim edebilmek. Çoluğumuza, çocuğumuza, eşimize, dostumuza hep beraber omuz omuza kenetlenerek cennet yolunda efendim arada bir düşe kalka da olsa efendim yuvarlanmadan, sapmadan, sapıtmadan bu şeriat caddesinde sırat-ı müstakim üzere cennet yolunda ilerlemeye gayret edeceğiz. Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah.